Aa.
Yes sir.
Şu an açtım.
Ben çok erken atladım bu arada.
Yes sir, Tolga yerim.
Hi guys bro.
Kamera ben koşarak geliyorum oraya. üç yüz metrecik gibi bir şey.
Biraz class kodları temizleyin, ben e, şeydeyim. E, metrodayım, şuradayım.
Adam var mı? Adam yok ki.
O bakalım.
Yok tam tam class kodları temizleyin işte. Burada da loot var ya. Boş boşuna herkes şey olmasın, yığışmasın oraya.
Bir saniye şunu da ayarlayalım.
Çok senin işaretlediğin yerde ben varım.
Tam iki. Yusuf Selim'le şey temizler ya.
Abdüssamet.
Yusuf Selim bir de hızlı matlanın kanka.
Oyunu unutmuşum ya.
Hızlı matlanın.
Hmm.
Tamam. Pompalı al Caner.
Bana mı Togi? Çok kibarsın.
Tamam sen burada takıl o zaman, ben kaçıyorum.
Ok. Bu da çok bir şey ki zaten ya.
Bu ne lan?
Bakayım yaptı. Havai fişek fırlattık. Görev.
Fırlattım bile onu.
Helal lan.
Aa, beyler ben sniper taşıyorum. Başka diğerkiler taşımasın. Boş boşuna.
Bende de var. Tam Bambi olanlar taşımasın.
Tamam. İki kişi yeter.
Abiye vermeyin.
Tam grappler da buldum. Çok iyi.
Oha, grappler var mı oyunda?
Süper.
Ha.
Full mat yapın ha. Sonra lazım olur.
Tam şu arkadaki evleri falan temizleyin yalnız.
Ben yapacağız zaten.
Bomba da aldım. Tamam. Ee, birisi şey taşısın. Ee, medkit falan taşısın.
Oy, grappler buldum ben de.
Şey isteyen varsa çekiç var şurada.
Ha pump bana lazım.
Oha,
Tamam.
Bu ne lan?
susturuculu silah gelmiş.
Bu ne ya?
Veya şu en arkadaki evde şey var.
Togi al.
Tamam. E, A R de buldum. Gelsenize şunları basalım. Caner gel. Gel var zaten.
Ben sıktım, sakin.
Ha.
Tam bastık onu da.
Korkuttun beni.
Benim, benim gitti mi ya? Dur. Alışmam lazım.
Ya aynen abi.
Aha Caner, e, Legendary chest var.
Çok mu hızlı lan bu?
E ver hepsini. Ya bu ne oğlum?
Medkit alsan oğlum, medkit al.
Belki taşımam ben. Erkeğim.
Veya birisi medkit taşısın beyler.
Oğlum burada hiçbir şey yok.
Birisi medkit taşısın. Abdü gel.
Ben alırım.
Ben mini taşıyacağım.
Ne oluyor oğlum?
Oğlum arabayı binmeyin gerekmedikçe. Zaten alandayız ama.
Pump lazım. Pump varsa.
Tam şu minileri al bari.
Beyler.
Nerede?
Tam bilen minileri alsın beyler birisi.
Biri bana bak. Caner baksana bana.
Tamam abi hadi hadi oğlum gelip alsana şunları.
Neredesin? Neredesin ki abi? Uy, abi yeni skin çok yakışmış ha.
Tamam reis. Oy, kalkan balığı buldum.
Bunlar basılmıyor.
Tamam o şeyleri falan da alın ya.
Matlanın bir de biraz. Oyun sonu ben götürüyorum ha.
Ok.
Oğlum kimse medkitleri toplamamış. Hay kafanızı sıçayım.
Ben
Orada mı?
Ben onları Abdü'ye bıraktım.
bile topladım.
Tamam ben toplayacağım medkitleri.
Ben alıyorum. Ben aldım ben aldım. Alıyorum.
Burada e, alman lazım sana.
Nerede? Geliyorum. Orada mı?
Motor kim sürüyor?
Ben.
Abdü.
Abdülsamet. Ya Abdi yok, medkit aldım ben. Arkada bir yerlerde medkitler.
Şunu açalım.
Tamam benim motorum full.
Tamam taş kasın yeter zaten.
Tamam.
Ne oğlum altını kırdım gelmedi.
Burada hiç
Ortada bir yerde mini vardı beyler, bilginiz olsun.
aldım ben onları ya. Gelin beyler şunları alalım.
Kanka.
<clears throat>
Tamam ben fullüm ben fullüm ben fullüm.
Bir de bunu isteyen var.
Geldim. Aldım ki.
Tamam ben medkit taşıyorum o zaman.
Burada bandaj varmış, alalım. Bir saniye.
Gelin şunları. Aa, Abdü gel, sadece senin kaldı.
Ben fullüm, sen al.
Abdü.
Ne oldu?
Gel şurada shield basak.
Geliyor.
Full burada mı duracağız ya? Başka bir yere gidelim.
Kanka biraz pusarak oynayacağız. Medkit nerede işaretlediniz?
Abdü geliyor mu abla?
Geliyorum bak.
Hadi. Şurada bak.
Şurada da var bir tane. Tamam ben medkitleri taşıyorum. Kalkanlar kimde?
Ben de.
Tamam.
Abi gel.
Allah Allah.
Beyler matlanın, arabaya binmeyin boşu boşuna. Taş falan kasın biraz. Ben şu
Yok bu ne? Peki sende sniper mermisi var mı?
Metal istasyonunda adam var. Aha yüz beş.
Nerede?
yüz beş yüz beş.
İş.
Ee, dal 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 dal.
yüz beşte mi?
Şurada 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 aynen.
Neredesin?
Geliyorum.
Koordinat yüz beş mi?
Aynen. yüz beş e, nak gibi.
Abi şöyle şurada.
Orası nasıl? Orası iki yüz elli oğlum.
Nak gibi mi? Abi çok stratejisin.
Ben kaçıyor bu arada. Kaçıyor. Tamam uğraşmaya gerek yok ya.
Solo squad'da o mu?
Bende sekiz x var. Nerede ona göre?
Yok yok e, uğraşmaya gerek yok. Uğraşmaya gerek yok.
Ya ben knock atayım direkt nerede?
Sen bana yerini göster, ben vururum onu.
Aa, arkada fight atıyorlar. Şurada fight atıyorlar.
Abi burada kaç kere oldu?
Gelin third party, third party gel.
Bak şurada. Bak şurada knock var.
Beni bekleyin azıcık.
Aa!
Sissiz gitmiyorum ha.
Tamam bekleyin beni.
yedi yedi yedi. Hop.
iki yüz.
Aha crack crack.
Tamam gir gir gir.
iki yüz, iki yüz, iki yüz vurdum. Ya yüz on vurdum şurada bir yerde.
Ben anlamıyorum beyler. Crack ne?
Kaçıyor kaçıyor gel.
Ya shield'ını kırınca crack dedi. Abdü.
Ne? Aha orada.
Q kırınca.
Aha birisi öldürdü.
Oha.
Shield kırınca crack. Aha bir bir.
Şurada.
Tamam koş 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 oraya. Koş koş koş.
Kaçıyorlar.
Biri şey içine bak, box kurdu. Dikkat edin. Burada burada.
Kanka internet gitti.
Aa arka arka arka.
Derim arka diye oğlum dur.
Third party yedim ben sanırım. Abi bir tane
Burada.
Gel.
uçuyor.
Arada kaldık ya, kötü oldu.
Yok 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 yok.
Şurada da var adamlar.
Şurada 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 içinde içinde box'ın içinde.
Çok pingim var bu arada.
Ölüyorum.
Bunun içinde mi?
Evet box'ın içinde.
Yo. Hangi
Altımızda hemen.
Abi bir tane spike.
box?
Altımızda hemen.
Oğlum benim çok pingim var ha, oynayamıyorum.
Vurdu bana, vurdu bana. Yardım.
Abi sen neyle savaşıyorsun anlamadım.
Yanındayım hatta.
Burada. Knock.
Koruyun beni iki saniye.
Kanka pingim olmasa öldüreceğim de yerimde koşuyorum şurada.
Nerede bu adam lan?
Oğlum arkamızda ya. Dur bakayım.
Ananı.
Şurada kanka. Görüyor musun o adamı?
Aşağıda aşağıda.
Kanka çok aşırı fazla pingim var benim. Ben geri çekiyorum.
Burada burada gel.
Benim eleman çok iyi oynuyor bu arada.
Ya
Gel bence bir sakinleşek.
Aa ben nak, ben nak beyler, ben nak. Beni sonra alırsınız, beni sonra alırsınız,
ya öldü gene noob ya.
Alan geldi, alan geldi.
beni sonra alırsınız, beni sonra alırsınız.
Vurdum, öldürdüm onu.
Abdi bende üç tane medkit var, Abdi bende üç tane medkit var, git beni al.
Burada bütün squad var.
Ben ben seni alacağım, ben seni alacağım.
Squad var şurada, squad var, squad var, dikkatli olun.
Hüseyin bende üç tane medkit var. Git al onları. Tamam Abdi sen git, Abdi sen git.
Vurdum onu.
Tamam Abdi git sen, Abdi git git. Öleceksin.
Medkit ver. Bana atsana bir tane medkit.
Ya git Abdi sen, e, impuls atsana Abdi, Abdi gitsene, grappler falan var bak orada.
Abdü sen git kanka.
Tamam gidiyorum.
Oğlum şey at, aynen altına at. Yükselim kaç.
Şurada da adamlar var.
Abdi bir daha at.
Atıyorum bir saniye.
Tamam ya, alan uzak değil.
Az siktir. Ee, Yükselim Abdi'ye doğru gitsene. Abdi ölecek.
Abdü gel. Bana doğru gel.
Abdi ölecek.
Ben öleceğim galiba ya.
Tamam bana doğru gel hızlı.
Abdi harbiden Yükselim'e doğru gitsene.
Berat şakasına diyorsunuz değil mi?
Geliyorum geliyorum.
Öl.
Öleyim mi? Niye öleyim oğlum?
Ee, sırtını al taşı, sırtını al taşı, sırtını al taşı, sırtını al taşı.
Fight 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 fight. Fight var benim burada.
Medkit atsaydın ya direkt.
Oğlum Abdi'ye medkit'i atsaydın ya amına koyayım.
Tamam kalksın atayım.
Cenab pompalı.
Yakın zaten.
Kanka bir sus ya.
Cenab crack zaten adam.
Togi sus. Dost geldi kanka, ben onunla uğraşıyorum.
Build yap, build yap. Çık yukarı çık biraz. Kaç kaç kaç.
Ya Togi sus.
Kaç lan kaç.
Kanka susar mısın?
Oğlum.
Bir bağırma kulağımda ya. Fight atmaya çalışıyorum, adam bin tane tartmış.
Abdi Caner, Caner'e, Abdi Caner'e, Abdi Caner'e.
Arkamda biri var.
Yusuf Selim, grappler at.
Ya öyle şey mi? Şansa bak. Geldi adam geldi.
Yusuf Selim kaçın oradan, Yusuf Selim kaç oradan. Caner'e de gitme, kaç oradan. Aa Caner'e git, Caner'e git, Caner'e git, Caner'e git, Caner'e git.
No.
Nak.
Ya.
Knock, double knock, double knock.
Bravo Caner. Al nakları.
Trio bunlar.
Tamam Yüksel'in bu illesene kanka. Adamlar gelecek.
Tamam. Caner hadi gidelim buradan.
Medkit falan. Kanka
Tamam gold pompalısı al.
Aa.
adamın gold pump'ı varmış, gidelim diyor.
Ya bana e, mavi pompalı alsan Yüksel'im.
Abdi'yi alalım mı?
Mavi pompalı al. Mavi pompalı al. Tamam Caner
Benim
Abdi'yi aldım.
girin girin kaçın.
olduğum tarafta adam var.
Caner kaçın.
Selim, Selim. Dur dur şunu al, şunu Selim. Basacak mı?
Adam var adam.
Nerede?
Adam var, dikkatli olun, geldi.
Gel arabayla gidelim.
Gel arabaya binek ya.
Arabaya arabaya Yüksel'im arabaya. Kaçın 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 kaçın.
Bugün sen ne kadar boş boş kal yapıyorsun ya. Zaten arabayla gideceğiz.
Yusuf mavi pompalarım.
Please.
Burada adam var galiba.
Gel ya bir de yapak bir şey olmaz.
Birisi bu ile yapsın tutsun. En kötü yere yaptınız amına.
Kanka bir şey olmaz. Gel direkt hızlı basacağız zaten. Geliyor adam, adam geldi. Adam geldi.
Veya kaçın.
Fark ettim Tolga.
<laughs> Oğlum yanında ya.
Aa!
Kaç H P adam?
Bilmiyorum, görmedim, hiç vurmadım.
Hiç vuramadım mı?
Caner beni alsana.
Ananı sikeyim ya.
Aa adam geldi. Aa helal.
Knock.
Tut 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 beni tut.
Adam geliyor, adam geliyor. Knock kanka.
Öldük.
Buna bir kişi kaldı burada, uğraşma direkt.
Tolga kaç.
Uğraşma, kaç kaç.
Tolga kaç, rank kasalım.
Abi biz dört kişi miyiz?
Tolga nasıl can- canlandı lan?
Ya sonradan mı?
Adam gelecek amına koyayım ya.
Kanka ben canlandım. Abi sen canlanmadın mı?
Tolga oraya gitme, oraya gitme.
Beni almadınız ki.
Gitme kanka, çok adam var. Sen seni reboot kaldı alma. Arabayla alabiliyor musun rebootları?
Soldan git Tolga. He. Aa Tolga öldü. Geçmiş olsun.
Kanka bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Heh, kaç. Tamam aferin.
Veya bende silah yok, tek sıkıntı o.
Tolga hiçbir şeyin yok galiba şu an.
Kanka basit yerde dur, loot yap. Şurada dur loot yap.
Ka adam adamların kalıntılarını şey yapacağım, ellemeyin.
Şurada dur loot yap. Kanka pistolle mu adam öldürecek?
Ya ne loot oğlum, ne yapayım amına koyayım? Şu metro merkeze gideyim de bari.
Kanka bir A R bir şey al ya.
Metro merkezde loot kalmıştır illa, oraya lootla bir dakikada.
Kanka şu şotu al. Ben bunu diyorum zaten.
Tam fight olursa za- şey yaparım zaten ya. Biraz e, lootlamam lazım kanka.
Sen taşırsın. Peki sen zona git, bizim reboot kartları al.
Dur şu keşi almam lazım ya.
Aa, bizim rebootları alabilirsin aslında da. Bilmiyorum.
Yok kanka çok geç.
Ya bizim adamlar orayı terk etmiştir aslında, alabilirsin.
Medkit yok. Zonda kal. Zonda kalacağım yani.
Zaten bu zon iki, ikişer ikişer vurmuyor. Birer birer vuruyor.
Bakayım D P S. Tamam dur bakacağım. Tamam harbiden şu açılsın bir.
Kimle fight yaptın kanka? Selim sen yarın gelemez misin?
No.
Yılbaşına.
Tolga bunlar loot'tan çıkacak zaten ya.
Ananı yanlış yerden koştum.
Sen prosun kanka.
Al işte. Tolga medkit'in de var, bize koş.
Tamam.
Ben de olabilir bak. Bana da gelebilir.
Benim motor nerede?
Abi sen buradasın oğlum, abartma.
Beni ben kalmadım.
Benim motor nerede amına koyayım?
Biz neredeyiz?
Biz yakındayız bak.
Kanka sıfır matım ama motorum yok, motorum yok.
Peki buraya geliyor. Kanka bul şuradan.
Yolda araba bulursun, bir şey olmaz.
Metroda var burada.
Medkit'im var ki üç tane.
Kanka şu şeyde var. Burada var araba. Şurada. Otopark var.
Adamlar gitmediyse çok büyük G G bu arada.
Kanka adamlar zonda niye piknik yapsın ya?
Gitmişlerdir oğlum.
Araba yok.
Kanka şu şey git. E, kanalizasyona git. Arabamı da öyle git. Ya, ya da normal gidebilecek misin? Kanka zonun e, köşesinden git oraya kadar da sonra zona girersin.
Arkamda fight oluyor bu arada. Zon kaç kaç vuruyor baksanıza bir.
sekiz sekiz mi
Bir.
Bir
onu?
Bir bir. Eins.
araba görürseniz söyleyin hemen.
Ben medkit'im var ya, rahatla kal.
Giriyorum artık sonra.
Ben yüz metre koşup geri geleceğim ya.
Ben sizi canlandırayım mı?
Süre bitecek, hızlı ol.
yirmi saniye.
Tamam.
Ha.
Yeah.
Koş koş, burada canlandırma.
Burada canlandı oğlum doğru bize.
Başka yerde canlandıramam çok iyi.
Oğlum alana nasıl gideceğiz biz?
Burayı burayı. Uçarak.
Ya kan gidin
Arabayla.
Selim.
lootlanın, gidin lootlanın, tamam gidin lootlanın orada.
Selim rahatta kal.
Arabayla gideceğiz.
Kanka şey. Aa Metal Market'in gibi bir şey.
Yükselim, gidin lootunuzu toplayın bak.
Gel şuraya gel. Kanka medkit yok ki ölürüz onu.
Ben kaçtım bu arada, ben kaçtım.
Selim buraya gel.
Tamam, bir arabayı al git.
Orada golden büyük bir şey var orada.
Oo, lootlara bak buradaki.
Ee, ben ananı sikim ölebilirim.
Aferin Tolga.
Ha, yanlışlıkla oldu.
Tolga arabayı versene kanka.
Aa, Storm Sickness var.
Kanka arabayı versene kanka.
Var orada bir tane araba, var var.
Orada var bir tane araba var.
Ben alıyorum arabayı.
Kanka bende grapple claw var ya geçer. Aa yok araba lazım.
Aa, bu araba buraya sıkışmış ya.
Kır.
Sağ ol abi.
Caner ben seni yolda alacağım.
Tamam. Ee, beyler ben şeydeyim, ben heal'dayım. Big Pot da var, iki tane medkit var. Tamam çok iyi, çok iyi, tamam. Benim yanıma gelin, benim yanıma gelin.
Caner zıpla.
Beni al ihtiyar.
Arabayla girme bana, arabayla girme bana. Yükselim gelin.
Gel şu Bambi'yi öldürek.
Tamam çok iyiydi.
Oğlum nasıl clutchladım ha?
Mermi versene Tolga.
Ah siktir, yanlışlıkla boşa kullandım. Kanka pump mermisi bölebilirim sadece.
Ya bu ne?
Hadi oğlum heal'lanın. Matınız var mı?
Hayır.
Var bende baya.
Tamam tamam.
Şey var mı?
İyi iyi o zaman.
Medkit, medkit. Medkit lazım bana.
Attım ya oraya.
Kaldı mı? Kalmadı oğlum.
Bir, oğlum iki tane attım, iki tane attım.
Nasıl kalmadı oğlum, ben bir tanesini.
Kanka bende yok zaten.
Beyler zon arabayla gittim ben bu arada. Kuruluyorum tamam mı?
Oğlum birisinin envanterisinde, envanterisinde baksana.
Caner sana build vereyim mi?
Yok, yok, yok. Kanka bana medkit lazım.
Tolga
Tugay sende kalmadı mı? Bana mermi lazım ya.
mermim yok. Hiç mermi yok ya.
Tamam ya ben zaten herkesi one shot'la alacağım. Şurada adam var.
Ananı. Onun bana geliyor gerizekalı.
Görüyor musun?
Yarram sanki.
Aa adam bu arkamızda.
Kaç kaç. Uğraşma uğraşma kaç kaç.
Tolga adamla savaşıyor.
Biliyorum biliyorum. Salak bana W atmaya çalışıyor ha.
Şurada da adam var.
Boş ver onları.
Beyler ben kaçtım bu arada.
Ya tam arkandaymış. Kanka W atmaya çalışıyor dediğin adam N P C.
Herkes araba almış bir tane.
Sen gel şuraya gidelim.
Yusuf ben kuruldum bu arada.
Gel kaç kaç.
Tolga acil mermi.
Tamam ben full can aldım. Bana da mermi lazım.
F P S'im çok düşüyor ya.
Sniper ver. Sniper ver.
Tamam, güzel mekandayız.
Kanka mermisi olan var mı?
Gördün gördün Tolga Tolga.
Beyler e, şey tamam tamam biliyorsunuz biliyorsunuz.
Markla orayı, markla.
Mermi lazım, mermi lazım.
Ya oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Kanka ziplin bizim build'ı kırıyor bu arada ona göre.
Kaç kaç kaç.
Ya ya abi bana bırak.
Oradan kaçın.
Tamam Hüseyin
Kanka benim mermim
Tamam gel gel.
gelin boksun içine gelin abicim.
yok ki, öleceğim ben.
Kaçmayın kaçmayın.
Tamam buraya da boksa birleştir.
Kanka bana mermi lazım, mermi lazım kanka.
Mermi var ya oğlum, mermi yeter sana onlar.
Aa adam tek başına sınır.
Abi yirmi sekiz tane var.
Aa squad'ı var squad'ı var tamam vazgeçtim. Arkadan arkadan tüyün bence beyler.
Tüyek mi?
Bas bas.
Tüyün tüyün siz tüyün tüyün.
Oğlum öldürün, basın öldürün.
Nereye gidelim ya?
Bas öldür, bas öldür.
Ya abi ne diyorsun kanka, öleceğiz.
Oğlum F P S'im düştü zaten amına koyayım ya.
Oğlum yüz canınız var. Nereye ölüyorsunuz?
Ben canım bir.
Kanka adamların bir beş canı falan yok yani.
Tamam Caner tamam tamam.
Aa adam rushladı.
Knock.
Tamam.
Aha nokladım ben de bir tanesi bir tanesi knock bir tanesi knock.
Mermi ver.
Basın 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 basın.
Hüseyin bas bas bas.
Caner Allah rızası için ne yapıyorsun oğlum?
Loot atıyorum kanka.
<laughs> Adam ölüyor lan.
Caner bir tanesi knocklu onu öldürün.
Nerede ya?
Kanka dur mermi toplayayım ya, silahım yok ama.
Tamam Hüseyin sen kaç Hüseyin sen kaç Hüseyin sen kaç.
Gelen var, kaç.
Tamam o boksta kal aynen kapat editi kapat kaç.
Ananı.
Caner sen kaç sen kaçasın.
Kanka ne kaçması ama.
Oğlum kapatsanıza editi.
Dur. Tugi sen öldün mü? Ya Tugi ne musun ya?
Evet knokladım ama adamı.
Geldi arkanızda.
Kanka kimin okuyorsun amına?
Ya en kötü kaç bak.
Tamam.
Kanka çok iki
Burada. Aa
Ya kaçmaya
yüz pingim var, iki yüz pingim var,
burada burada.
hazır ol, kaçmaya hazır ol, kaçmaya hazır ol.
iki yüz pingim var, iki yüz pingim var. Kanka ben A F K'yim, pingim çok kötü.
Yardım et yardım.
Niye A F K'sın oğlum?
Kanka pingim çok kötü. yüz kırk vurdum, yüz kırk vurdum.
Güzel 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 güzel.
Öldü mü?
Nice nice nice.
Ya neresi güzel amına koyayım? Bambi gibi oynuyoruz ya.
Ben öldüm ya.
Ne bambisi oğlum daha kaç alır?
beş.
Kayıt kapatıyorum şimdi, bir tane daha açacağım.
Ha hazır ol.